Merhabalar, mutfağımıza hoş geldiniz diyorum. Bugün kahvaltılık için erken kalktım, erken başlıyorum. Geçen seneden kalmış, buzlukta kalan kapya biberlerini bir basit bir kahvaltılık yapmak istiyorum. Kullanacağım malzemeler zaten geçen seneden domates püresi yap, yaptıklarımdan kullanacağım. Biraz krema ve şu biberler. Bunları böyle ben içlerini çıkarıyorum ve soymadan böyle muhafaza ediyorum buzlukta. Bunları şimdi soyacağım, eldivenlerimi giyeceğim ve başlayacağız. Şimdi ara veriyorum. Şimdi biberleri akşamdan çıkardım buzlukta, buzdolabında tuttum. Ama yine erimemişler. Böyle bunlar kolay soyuluyor. Bunu biraz çıkarmak istiyorum böyle. Burada en az bir buçuk kilo biber var. Kapya biberi var. Bunları ben şimdi yıkayacağım. Böyle tencereye bunları böyle çok kolay. Ben normalde de böyle közleyince hemen naylon poşete koyuyorum onları. Orada onlar buharlanıp çok kolay soyuluyorlar. Şimdi böyle devam edeceğiz. Şimdi tencereye koyuyorum ocağın üzerine. Yağ. Bunun dibini kaplayacak kadar yağ. Bu tencereye ölçüm bu. Şimdi bu biberleri yıkadım biraz süzülmeleri için. Şimdi bunları böyle bütün olarak koyuyorum tencereye. Dediğim gibi bunların içlerini ben temizleyip öyle közlüyorum. Daha kolay oluyor. Şimdi bunları böyle biraz kızarması, biraz yağda gezdireceğiz böyle.
Şimdi biberleri koydum. Onların biraz kavrulmasını bekleyeceğim. Bu anda da bir geçen video çekimimde bir ünlü bir blogger hakkında konuşmuştum. Kıyafetlerine özen göstermeyen birisi. Ama maalesef çok sevdiğim bir arkadaş sanki kendi üzerine alınmış gibime geldi. Ben şöyle onu aydınlatmak istiyorum. Bu bahsettiğim kişinin iki buçuk milyon abonesi var. Bunun kazandığı dört yüz beş yüz olanlar otuz otuz beş bin dolar kazandıklarını söylüyorlar. Bahsettiğim gibi oradaki bunların ünlülerin bütün şeylerini, tablolarını çıkar, internetten şey edip paylaşıyorlar yani. Bu kaç aboneleri gelmiş, ne kadar para kazanıyorlar ki onu ne kadardır bilemiyorum. Diyelim ki bizim parayla iki yüz bin ayda para kazanıyor. Şimdi iki yüz bin lira onu izleyenler hak ediyor o parayı, o şeyi, giyimi. Şöyle bahsetmiştim, şey, çok eski kıyafetlerle çıkıyor. Böyle sentetik. Beni rahatsız ediyor o sentetik kıyafetler. Ondan bahsetmiştim. Şimdi bununla ilgili bahsetmek, söylemek istediğim, benim sözüm herkese değil, benim sözüm ona. O kadar maddi bir çıkarı olan bir kişi ki YouTube o kadar çok sevi-, şey diyorum, YouTube'un çok şey, çok beğeniyorum. Bütün dünyayı değiştirdiğini düşünüyorum. Bakıyorum ben Afrika olsun, Asya olsun, Amerika olsun, dillerinden anlamasam da izliyorum. Şu yemeği de karıştırayım. İzliyorum ve ne kadar değiştiklerini, mesela Pakistanlı bir aile var. Çok enteresan yorumlarda oradaki Pakistan'ın dışında Türkler ve Ruslar çok yorum yapıyor. O ailenin böyle orada köy, köy halkı çok fakir, böyle buzdolapları yok, çamaşır makineleri yok, koltukları yok. Gelip de böyle bir şeyler yapıp orada yatıp kalkıyorlar. Ama bir aile ne kadar değiştiğini böyle çok da hoşuma gidiyor, çok da seviniyorum. Böyle güzel badana yaptılar, her şeylerini yıkadılar, bahçeli çok güzel bir bahçe düzenlemesi ve her defasında bir şeyler alıyorlar. Mesela tabak, o şeyleri, tuzu olsun bir o ayrı tabaklara koyuyorlar. Bahçeye bir şey, bahçe masası aldılar, sandalye aldılar, kaşık, çatal, orada oturup yiyorlar ve bu çok hoş bir görünüm.
Benim söylemek istediğim o arkadaşım da hiç de öyle özensiz, para harcamayan, cimri biri de değil. O kadar çok para, bol geçimleri var. Her istediğini alabilecek durumda bir insan. Ha, benim gibi <laughs> böyle süslenmeyebilir, böyle boncuktur moncuktur ama maddi durumu iyi bir hanım. Onun için bana kimse gücenmesin. Benim sözüm özellikle o kadınaydı. Şimdi biraz ara vereceğiz. Şimdi bunlar bayağı bir kavruldular. Bu daha küçük kavanoz açtım. Bunu böyle aslında normalde bunu ben şey yapıyoruz. Normal domateslerle yapıyoruz ama biberleri de normal biber zamanındaki biberlerle. Şimdi bunlar konserve olduğu için, biberler de eski olduğu için onun için konserveyi kullanıyorum. Böyle devam edeceğiz. Bu kadar zaten. Malzemesi yapması bu kadar. Biraz krema ilave edeceğim. Olacak. Şimdi biraz en son biraz krema ilave edeceğim. Çok fazla koymuyorum. Çok şey oluyor biraz. Çok olunca. Böyle bu kadar. Tuzunu ilave ettim. Karabiber aşağıdan getirmeyi unutmuşum. Burada bu da çok zorum oluyor. Bunu bir sıcak fırından çıkardığım tepsiyi böyle koyunca çatlamış ve bulamadım, yani yokmuş, eski model olduğu için bu da sıçradı. Bulamadım. Artık bunu değiştirmem lazım da hangi birine. İşler çok oluyor. Her şey beni bekliyor. Şimdi, şimdi yaptığım bugünkü yemek bu hale aldı. Ben de sunum için böyle hazırlıksız yakalandım. Unuttum aşağıdan getirmeye bazı şeyleri. Bu tabağı da yukarıda ne tabaklar varsa ona koydum. Neyse ama lezzeti iyi olsun. Şöyle şimdi biraz başka bir yerde başka bir işle devam edeceğim videona, video çekimime ara veriyorum. Şimdi sabah erken havanın ne kadar temiz, böyle güzel olduğunu görüyoruz. Deniz biraz şey görünmüyor fazla. Zaten de bakmıyorum. Şimdi böyle devam edeceğim.
Şimdi bugün bir çok sevdiğim bir arkadaş böyle bir nakış işlemeye başladı. O kadar zevkle izliyorum ki onu. Hiç yani bütün gece izlesem şey etmeyeceğim, bıkmayacağım sanki. Ondan ben de esinlenerek zamanında işliyordum o, o çeşit işler. Bizim goblen dediğimiz tablo gibi şeylere. Ben bir video çekmiştim onlarla ilgili. Şimdi benim de eskiden kalmış, devam etmeyeceğim bir benzer böyle bir işim var. Onu biraz göstermek istiyorum. Şöyle. Şimdi bu bizim işlediğimiz o büyük tablolar şemalı. Bunlar şemalı ve baskılı oluyor. Bu şemalı dediğim bir model. Bunu ben beğenmediğim için ben onu... Heh. Şimdi bu böyle, bunlar daha büyükleri çok parçadan oluşuyor. Böyle şema tek tek bakarak buradan işliyoruz. Yalnız şimdi şöyle, ilk önce modeli alıyoruz, ipliğine, modeline. İlk önce bu kenarlarını yapıyoruz, bu iplikler çıkmasın diye. Sonra işaretliyorum. Böyle, bunda bakın nasıl sayılar var. Böyle bir, iki, bunlar küçük küçük kareler halinde. Çok kolay, kolay işlenilmiyor tabii de daha böyle yardımcı oluyor bu kutular. İlk onları ayarlıyoruz, şey diyoruz. Yani bir günüm, aldığım bir günüm bu şeyle geçiyor, bunlarla geçiyor. Bakıyorsun modeline, ipliklerine. Daha sonra da tabii bu şimdi çok elli, altmış, iki yüz renkten oluşuyor. Her bir ilmeği bir renk şey ediliyor. Bu böyle birkaç renkten ve e, şimdi çok çeşitleri var tabii bunlar için. Biz eskiden böyle karton keserek işaretli bunlar. Bunların işaret, buradaki olan işaretleri rengine göre, numarasına göre onları yapıyoruz. Böyle sarıyoruz bu şeylere. Diyorum ya, bir gün geçiyor. Sonra iğne de şöyle bir iğne. Biraz ucu küt, küçük, kısa. Çünkü iplikler çok kıymetli. Bu ipler şey çok pahalı bu ipler. iki yüz çeşit renk alacaksan, biz tabii hazır da alıyoruz. Hazır almayanlar da var. Örneği de bu. Örneği de bu. Bunun deliği biraz daha büyük. Şimdi yalnız çok önemli. İpliği nasıl başlıyoruz?
Şimdi böyle yalnız hey, o yok. Ben şöyle ara vereyim biraz. Şimdi ipler altı kat bu ip. Bunlar altı kat. İki katla işliyoruz. Ama iki katını şöyle yapıyorum. Şimdi makası unutmuşum, yanımda değil. İki katı bir kat kesip o şeyine göre mesela yalnız bir tane bir renkten bir şey yapılıyor. O da küçücük ip kesiliyor. Şöyle yapıyorum. Biraz. İki defa geçiriyorum. Neyse şimdi yalnız şimdi ipliği geçirdik iki kat. Bu şöyle yapıyoruz dü-, düğüm, düğümlemeden. Şöyle bu iki kat yaptım. Buradan geçirip şimdi bu bilmem görünüyor mu? Ben yalnız yalnız bunu iki defa geçiriyorum burada. Şimdi bu gözlüklerim de yakın ve uzak. Ama ben daha büyük şeyli diyoptarlı gözlük alıyorum. Ondan gözlüğümü değiştirdim. Şimdi böyle yapıyoruz. Bu üstten bir kat ama alttan iki kat. Bu şeyi biraz böyle saklıyorum. Şimdi bunları böyle. Yok, ben yalnız yanlış geçirmişim rengi. Neyse şimdi bakacağız. Şimdi buradan saydım. Bu iki sıradan bir şey oluyor. Bir ne de bir ilmek. İki sıradan yapılıyor. Şöyle bu üstünden böyle yapıyoruz. Altı iki kat oluyor. Altı daha seçkin renkler oluyor. Böyle. Şimdi bunu böyle işliyorum. beş ilmekmiş. Ben on, beş ilmekten on tane e, ilmek alıyorum. İşliyorum. Böyle.
Yani bunun bu bunu bilmek lazım bu işi. Bu goblen e, işi deniyor buna. Bu bunu göstermek lazım. Böyle bakmakla anlay anlamayabilen olur. Bu alttan iki sıra, iki tane oluyor, üstten bir. Şimdi buradan bakıyorum yine. Şimdi şöyle bakıyorum, dokuz, dokuzuncu sıradan buradan üçmüş. Başlıyorum bir, iki, üç. Buradan bu G işareti, onunla bakıyorum. Şimdi bu beşmiş, üstteki de beşmiş. Yine devam ediyorum. Aslında bu çok basit olduğu için diğer modeller birer birer yapılıyor. İplik şu kadar şeyi yapıyorsun, ipliği değiştiriyorsun. İplik değiştirmek de o kadar kolay olmuyor. Yani iki sıradan şunu ben bitireyim de. Şimdi altını böyle geçiriyorum ipliklerden ve kesiyorum. Altı da çok önemli. Şimdi bu bu kadar. Şöyle gözlüklerimi değiştirdim. Çünkü özel gözlük takıyorum bunlara. Şimdi çok seneden beri işlemez oldum. Ee, belki de beş altı sene önce işlemiştim. Gençliğimde işlediğim şeyler. Şimdi bu gösterdiğim bu iş yani bizlere annelerimizden kalma bir şey. Bizim annelerimiz işliyordu bunu. Biz de işledik. Şimdi yeni öğrenenler için biraz zor olabilir. Herkes de bunu merak etmiyor bu şeyi ama el işi seven, böyle tablo şeylerini seven yapıyor. Onun için bugünkü videoma böylelikle son veriyorum. Bunu gö- yani göstermek amaçlı değil, resmen merak ettim. O kadar hoşuma gitti ki gönülcüğüme. Çok selam söylüyorum ona buradan. Onu çok seviyorum. Her şeyi çok meraklı, çok tatlı. Ben onun gibi konuşamıyorum. Onun gibi o, o zevki veremiyorum. Ama elimden <laughs> bu kadar geliyor. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.